Herkese yepyeni bir videodan merhabalar dostlar. Biliyorsunuz uzun bir süredir video atamadık ama YouTube algoritması gereğince uzun süredir video atmayınca videolarımız keşfete düşmüyor hiçbir şekilde. Ondan dolayı sizlerin beğeni ve yorumlarınıza inanılmaz derecede ihtiyacım var. Ayrıca mobilden izliyorsanız eğer hype puanlarınız varsa ki hype puanlarınız kullanabilirseniz çok ama çok sevinirim. Şimdi videoya geçiyoruz arkadaşlar.
Bugünkü videomuza maalesef JL'mizi kaybederek başlıyoruz arkadaşlar. Yine güzel bir lose'umuzu aldık. Bir blue bir black gem'le çıktık. Yine fena değil. Yine 6 M'le çıkmışız. Allah bin bereket versin. Geçen videodan kalan itemlerimizin çoğu satıldı. Rons satılmadı sadece. Onu da satacağız inşallah. Tirnamız da bugün yarın açılır. Onu da koyarız. Bu arada 171 M bir para yaptık. Gayet güzel bir nakite kadar ulaştık. Şimdi Draki haklarımızla başlayalım bakalım. Drakilere bir giriş yapalım arkadaşlar. Herhangi bir drop alırsak sizlere bilgi vereceğim.
Şöyle sağda gördüğünüz gibi
Bir adet Weapon Breaker'ımız Legolas karakterimize geldi. Bu da For Legolas'ın yerine açtığım bir çar arkadaşlar. Daha 67'ye kasabildim. O yüzden VB'yi alıp tovnu bastım direkt. Çok fazla üst katları çıkarken sıkıntı oluyor. Ama boş geçmememiz güzel oldu. 4 çar Draki'mizden 1 VB ile ayrılıyoruz. Yani ortalama 3-4 dakika sürüyor zaten bu karakterin Draki'si. Tertemiz arkadaşlar. Bir tane de Rogue Shell botumuzu aldık diğer karakterimizde de.
Arkadaşlar farmımıza geçtik. Evil Wizard'ımıza. Burada şöyle bir süre bir farm atmaya deneyelim bakalım. Acaba kalabalık mı değil mi? Bugün de cumartesi akşamı. Malum cumartesi akşamları çoğu insan pazar günü izinli olduğu için CZ biraz daha bir tık daha kalabalık oluyor açıkçası. Umarım bugün çok fazla darlanmayız. Çok fazla darlanırsak da Eslant'a geçeriz. Problem yok. Ya Evil Wizard rezil de eder, vezir de eder. Her zaman söylüyorum ama çoğu slot dolu. Bir de okçunun sıkıntısı mesela hani Warrior'la Priest'te golem olsun, troll olsun. Bu tarz slotları maalesef direkt veriyorsunuz. Bir de yani adamlar böyle gitmiş mesela Troll Warrior'da 3-4 kişi farm yapıyor. Zaten Troll Warrior çok güzel bir slot da değil. Hani böyle çok beğendiğim bir slot da değil. Ondan dolayı yani en güzeli gene bize kala kala Evil Wizard kalıyor. Geçen videomuzda en son 3 gün önce mi neydi aynen bir tur bir Ron Helmet almıştık. Bakalım bugün de şansımızı deneyeceğiz. Zaten hızlı hızlı dönüyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi yani elimizden gelen her şeyi yapıp bugün drop'u buraya koymaya çalışacağız. Bir X-Raptor falan patlarsa mükemmel olur. En kötü şöyle bir ne bileyim trial mirial bakacağız işte duruma göre.
Arkadaşlar ilk drop'umuz çok hızlı geldi. XPB'miz hayırlı uğurlu olsun hanemize, gerçekten inanılmaz güzel bir drop. Yani fiyatını bilmiyorum, bakarız ama rahat bir 8-9 M vardır en kötü diye düşünüyorum.
XPB tertemiz. Artı 5'ini 35 M'e falan satmıştım Felankor görevinden. Bu artı 1 HEPA'da denenebilir. Daha tatlı. Neyse velhasıl farmımıza devam ediyoruz. Tam gaz. X belki buradan bir Raptor'u da alırız.
XPB üzerine de busumuz da geliyor. Gerçekten droplar yağmur gibi yağıyor.
Dedim vallahi slot açıkken şu Event Magi Chamber'ı vardı üstünde. Onu da basayım dedim ama iyi ki de basmışım arkadaşlar. Bir de busumuzu aldık. Bugün güzel, bugün güzel yani. Bugün droplar tatlı.
Dostlar inanılmaz bir
darlama var abi. Sürekli tohum attırıp duruyorlar. Daha fazla kesmeyeceğim, uğraşmayacağım da. Gerçekten humanlar organize olmuş geziyorlar. Zaten ben alacağımı almışım yani. Bir tane XPB, bir tane busubu buradan kaptım en nihayetinde. Onun yerine şu AOC'a falan bakayım daha iyi olur. Çünkü gerçekten Evil'de inanılmaz bir darlama var. Adamlar bırakmıyorlar. 8 kişi gezip farmcı kesiyorlar. Canları sağ olsun, sonuçta CZ haritası istediklerini yapmakta özgürler. Hani biz de bu kalabalık içerisinde farm atmaya, video çekmeye çalışıyoruz. Ondan dolayı bir beğeni, bir yorumu hak ettiğimi düşünüyorum.
Arkadaşlar bugün
Gece bir sonrası Drakilerimizden yine Weapon Breaker'ımızı aldık. Tertemiz.
Sibernetiğin de tam bir Weapon Breaker makinesi olduğunu çok iyi biliyorsunuz.
O da Weapon Breaker'ını alıyor. Gerçekten çar başına bir Weapon Breaker olmuş oldu. İkinci karakterimiz bu gece bir sonrası Drakilerden sonra. Abi harbiden arkadaşlar Draki Gold Premium'a. Bak Gold Premium'a hiçbir şekilde drop atmıyor. Yani boşuna girmeyin. Hani ben denedim. Ya atıyor ama böyle çok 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 az atıyor. DC Premium gibisi yok. DC Premium gibisi hiçbir yerde yok.
Şimdi bir şey için girdim abi videoya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar neler satmışız şöyle bir bakalım. Bak Next Script, Wings of Harpy, Gargoyle Skin, ıvır zıvır görev itemleri. Bu arada dün düşürdüğümüz XPB'de 14M 100K'dan gitti arkadaşlar. 15M'e koruduk. Vergisiyle birlikte düştü. Ya ıvır zıvır bakın hep yani bir tane TS vardı koydu. Priest Morningstar artı 5 HP Recover 500K'dan gitti. Yani arkadaşlar geçen düşürdüğümüz sadece Rons artık 9.5'a kadar düşürdüm gitmiyor. Arkadaşlar yani oyunda gerçekten her şeyi pazara koymayı çok seviyorum. Ya böyle bak böyle böyle zengin olacaksınız. Ya buradaki 2K, 3K, 5K değil abi. Sakin sakin biriktire biriktire karakteri ilerleteceğiz. Ölücü mod açık. Anladınız mı arkadaşlar? Yıkım mod açık. Taşı sık, suyunu çıkar. Şunu aldım biliyorsunuz bak geçen ay Gold Premium vardı Asas serisinde. Köpeği çıkarıyordum değil mi abi? NPC'yi 2.5K'ya satıyorum abi. Ben bunu 5K'dan pazara kurdum. Zaten pazarımda yer var. Bak şunu koymuşum. Bunun görevi iptal edildi. Bunun görevi iptal edildi ama ben bunu 1K'dan kurdum. Satılsa 14K abi. Işınlanma param. Sakal. Anladınız mı arkadaşlar? Bu modda oynamaya tam gaz devam edeceğiz. Bu şekilde oynamayı gerçekten bayılıyorum. Böyle ezik müzik itemleri satmayı çok seviyorum harbiden.
Legolansa da bir tane daha Weapon Breaker gitti. Vallahi 4 çar Draki hakkımızda 3 tane VB aldık arkadaşlar. Bundan iyisi Şam'da kayız.
O. <clears throat> Bir saniye abi. Bir saniye, bir saniye. Maske YTB. Teşekkürler takip için, aramıza hoş geldiniz. Abi onu yaptım da hiç heyecanlı olmuyor. Gerçekten hiç heyecanlı olmuyor. Kanka şu çarın parasını ben bir ayırayım.
Arkadaşlar bu Draki konusunda çok kısa bir şekilde şöyle bir video girmek istedim. Ya bugün gerçekten inanılmaz derecede Weapon Breaker yağıyor. Böyle bazı günler oluyor gerçekten çok fazla atıyor. Bugün de o günlerden birisi. Biliyorsunuz az önceki karakterimize 2 tane attı. Şimdi bu karakterimizi de 2 attı. Bazen kızım uyuduğu için böyle mikrofon kapalı bir şekilde sadece sizlere işte antres kesim olsun, ıvır zıvır olsun gösteriyorum ama gerçekten böyle fazla fazla Draki'de hani Weapon Breaker atabiliyor. Ama siz buna aldanmayın. Sonuçta bunun bir ortalaması var. Çok günler pas geçtiğimiz günler de oluyor. Ama geçmiş videolarımda da söylediğim gibi, geçmişte de söylediğim gibi kesinlikle Gold Premium'la gidip hani ben Draki yapacağım, işte JR'ye gireceğim, çıkacağım, Gold Premium alayım da yapmayın. Çünkü yani Gold Premium'la JR'ye girebilirsiniz, bir şey demiyorum ama Gold Premium'la kesinlikle arkadaşlar Draki'ye girmeyin. Çok fazla gereksiz yorulursunuz ve üzülürsünüz. Sadece bunu söylüyorum sizlere. Gene şanslı bir günümüz. Yani dediğim gibi çar başına ikişer tane atıyor. Allah arttırsın diyelim. Yolumuza tam gaz devam edelim bakalım.
Bugünkü JR'mizi
Maalesef kaybediyoruz. Yani P1'de girdiğimiz zaman zaten %90 o JR'yi kaybediyoruz arkadaşlar. Buradan da bir black bir green gemle ayrılmış olduk. Ama şu VB'ler falan çok güzel duruyor gerçekten banka. Şimdi arkadaşlar biraz farm yapalım. Bayağıdır yani bayağı bir gündür ne düzgün bir farm atabildim ne böyle hani düzgün bir şey yapabildim. Yani geçelim şöyle güzel bir farm atalım. Gargoyle'ye geçelim abi. Hani bayağıdır Gargoyle'ye de uğramıyoruz. Şurada Gargoyle'de temiz bir farm atalım.
Arkadaşlar şimdi Gargoyle slotuna geçtik. Maalesef Pandora 2'de bu ara hani kumanlar pek tıklamıyor öyle. 302, 303 ne bileyim maksimum bugün 308'i görmüş. Ondan dolayı biz de Pandora 1'de giriyoruz. Pandora 1'de JR'ler full lose oluyor. Bir de videolar çok fazla Draki ağırlıklı oluyor gibi hissediyorum. Çünkü ben bir çarla değil arkadaşlar, toplam 4 çarla Draki yapıyorum her gün. En güzel farmın her zaman ama her zaman Draki olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem birincisi Weapon Breaker inanılmaz derecede hızlı satılıyor. İkincisi arkadaşlar çöp slotları dolu Esland'da. Yani her yer ya 8 PC'ciler ya da
Cosper'lar tarafından kapatılmış durumda. Mecbur CZ'ye çıkmanız gerekiyor ama Pandora gibi serverlarda da gerçekten CZ'de farm yapmak çok zor. Mesela bu videomuzda yaptık ama hani Evil Wizard'da güzel bir farm attık. Ama o her zaman denk gelmeyebiliyor yani. Mesela bugün gidiyorsunuz, işte bugün gidiyorum. Evil Wizard her yer dolu ya da Humanlar çok fazla baskın atıyor. Ondan dolayı öyle her şey sürekli olarak olmayabiliyor. Ben de zaten mesela videonun içinde bu videoda ne yaptık? CZ'de bir farm attık. Bir Estant'ta yapalım. İşte ufak bir upgrade koyalım. İşte PK sahnesi olsa koyacağım ama PK sahnelik gerçekten bir durum yok. Haricinde de arkadaşlar CZ'ye gidip gerçekten PK atmak hoşuma giden bir şey değil. Böyle boşa pot gidiyormuş gibi geliyor. Anlatabiliyor muyum? Hani PK atmayı zaten oldum olası sevmiyorum arkadaşlar oyunda. Yani PK bana göre bir şey değil. Hani böyle full char dizeyim, gideyim bütün gün 7/24 farm atayım. Ben 50 kill görevini maksimum yaparım. 50 kill olduktan sonra da hemen geri farma koşarım. Ya ben farmer bir adamım kesinlikle. Onu bilerek izleyin yani. Hani bazı arkadaşlar diyor PK atmıyorsun. Abi PK atmak istiyorsan karakterinin güçlü olması lazım. Çok güçlü olması lazım. O kadar da parayı oyuna yatırmaya ne gerek var yani sonuçta. Gerek bile yok. Neyse. Velhasıl arkadaşlar. Gargoyle'ye geçtik. Şöyle bir tane SC'ye basıp isterseniz süremizi de takip edebiliriz buradan. Yarım saatlik bir SC bastım. Bir bitene kadar bir yoklayalım bakalım.
Şöyle ilk BD'mizi aldık. Dakikamız 10 dakika olmuş. 10 dakikada bir MD.
Bir adet daha Mirage Dagger 2 oldu arkadaşlar. Tertemiz ya, tertemiz. Devam, devam, devam.
Üçüncü MD'mizi de aldık arkadaşlar. RPR'ler yavaş yavaş geliyor. Bakalım biraz daha dönelim. Hani yeterli diye düşünüyorum. Bu 3 MD'yi bir upgrade'e götüreceğiz. Bir de ufak bir upgrade sürprizim daha var. Geçen düşürdüğümüz Rons arkadaşlar hiçbir şekilde satılmıyor. Ben de artı 6'ya upgrade yapma kararı şu an için almış durumdayım. Bir tekrardan detaylı bir şekilde düşüneceğim. Hani çünkü 9M'e kadar koyuyorum. Kimse almıyor. Artı 6'sı da gerçekten güzel para. Hani 45M, 40M, 50M. En kötü artı 6'da pazarcıya sallayabiliriz. Yani 40M'e falan. Bir düşüneceğim. Tekrardan bir analiz yapacağım arkadaşlar. Ama bu MD'leri kesinlikle upgrade'e götüreceğim.
Sizlerle birlikte şöyle bir ton atalım arkadaşlar. Yeterli bu kadar farm. 3 tane MD'mizi düşürdük yarım saatte. 10 dakikada bir MD yapar. Allah bereket versin. 379K'da çöp düşürmüşüz. Şöyle bir RPR'leri geçtik. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Rons'u da alıyorum bankadan. Upgrade'e doğru geçeceğiz. Rons'umuz nerede? Rons şurada. Tamam. Rons'u da alıyoruz. Upgrade'e geçiyoruz.
Evinin başına geçtik arkadaşlar sizlerle birlikte. 3 tane MD düşürmüştük. Onlar artı 3 yaptık. Rons'u da artı 3 yaptım. Şimdi şöyle ilk MD'mizi atalım bir. Artı 4. Güzel. Gayet güzel.
Şuradan ikinci BD'yi atıyorum arkadaşlar. MD'ler yandıktan sonra Rons'u basacağız. MD'mizi de geçti. Priest'in bot artı 8 bastı bu arada adam. Şimdi devam edeceğiz. Şöyle MD'miz var gördüğünüz gibi. O MD'mizi artı 4'e gönderelim bakalım. Evet, MD'mizi yaktık. <clears throat> Şimdi şu Rons'umuzu da gönderelim. Rons gitti sanırım maalesef. Evet, Rons'umuz gitti. Yani satılmıyordu. <laughs> Yapacak bir şey yok. Artı 5 oldu diğer MD'miz. Yani buradan bankaya bir 10M borçlandık. Yani düşürdüğümüz XPB boşa gitti gibi düşünebiliriz. 2 tane artı 5 BD'miz var. Şuradan bir tane artı 6'yı attım arkadaşlar. İlk BD'miz artı 6 oldu. İkinci BD'mizi de gönderdim. O da artı 6 oldu. Buradan bir tane 7 alırız herhalde. Rons'u yaktık çünkü tek şansımız bir tane 7 alıp toparlamak. İlk BD'miz yandı. İkinci MD'mizi de upgrade edelim bakalım. Gönderdik. Aga bu da yandı. Canımız sağ olsun. Yani satılmayan itemi her zaman ucuza satmak daha iyi bence. Bari şansımızı birazcık Nargi'de arayalım arkadaşlar.
Sıkıntı da yok.
Şu Nargi'nin yanına geldim. Şellerimi kırmaya başlıyorum sizlerle birlikte. Buradan bir güzel bir item belki koparırız. Bunlar Draki'de düşürdüğümüz şeller biliyorsunuz. Kırmaya devam edelim. Bakalım son 3 tane kaldı. Atarsa atar, atmazsa canı sağ olsun. 3 tane Connected Iron. Tek Connected Iron para eder. Bir de şunlar çok da para etmez gerçi. Videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzun sonunda çok güzel Weapon Breaker'lar aldık arkadaşlar. Ama ufak bir zarar da yaptık tabii son upgrade'imizde. Gerçekten medeler ve Rons'un yanması biraz kötü oldu. Haricinde ama boostlarımız ve JR'den az da olsa gelirlerimizle birlikte yine 80'lik bir farmla karşınızda olduk. XPB'yi sattığımız için onun parasını aldım üzerine. Bilginiz olsun ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.